Arkadaşlar çok özür dilerim yine. Arkadaşlar çok özür dilerim. Yine Among Us TikTok çekemedim ama daha iyi haberlerim var. Bugün itibariyle Poyraz Uyay Poyraz Uyay kanalı ismini tekrar değiştirmiş. Poyraz Uyay Akın Baba Uyay Uyay, Uyay yapmış arkadaşlar. Yani ismi de baya güzel olmuş ve en sevdiğim video videom bu.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Momento. En çok en çok yaprak yemekten hoşlanıyorum.
Neyse yani o momentoyu da ben seslendirmiştim. on dokuz abone olmuş Poyraz arkadaşlar. Yine kanal tanıtalım. Bu sefer arkadaşlar kendi kanallarımı tanıtmayacağım. Sadece arkadaşımın kanalını arkadaşlarımın kanalını tanıtacağım. Bu arada elli abone olmaya çok az kaldı. Siz de abone olabilirsiniz. Ve sonunda çok güzel bir kanal tanıtacağım arkadaşlar. O da o da yani silinip tekrardan açıldı Emir Arda gibi. Hadi ilk Poyraz Uyay on dokuz abonesi var şu an. Arkadaşlar bu da kardeşimin kanalı şu an. Arkadaşlar yani yirmi abone. Tekrardan sıfırlanıp açıldı arkadaşlar. Şimdi diğer bir kanalımıza geçelim. Arkadaşlar Nadir Coşar kanalına da abone olabilirsiniz. Şu an on sekiz abone. Yani siz de bak çok aboneye ihtiyacı var bu aralar. Abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yani abone olursanız çok teşekkürler, yani abone olabilirsiniz. Yani abone olabilir, abone olsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi bir diğer videom, ay bir diğer kanalımızı daha geçelim. Hatta buradan direkt bakalım. Ya son kanalımız bu. Çünkü çok bulamıyordum, anladınız mı yani? Bir de arkadaşlar ekstradan Uraz Dobranyalı kanalına da abone olabilirsiniz ve Emir Arda kanalına abone olun arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.